İsmim Yusuf Alihanoğlu. Kalp damar hastalıkları ve ritim bozuklukları üzerine çalışmaktayım. Yaklaşık 4 yıldır Özel Cerrahi Hastanesi'nde görev yapıyorum. Kalp pili hani ilk kulağa belki korkutucu bir ifade olarak gelebilmekle beraber hani temel olarak artık rutinde çok sık yapılan bir uygulama ve kalbin pille beraber tedavi.
Denizli Özel Cerrahi Hastanesi Kardiyoloğu Doçent Doktor Yusuf Alihanoğlu Ege TV'ye konuştu, özel açıklamalarda bulundu. Doçent Doktor Yusuf Alihanoğlu kalp pili hakkında bilgiler verdi.
Kalp pili hani ilk kulağa belki korkutucu bir ifade olarak gelebilmekle beraber hani temel olarak artık rutinde çok sık yapılan bir uygulama. Pille beraber tedavi edilen hastalıklarının neredeyse tek başına başka bir alternatifi olmayan bir tedavi yöntemi. Yani kalpte ritim bozukluğu olduğu zaman elektriksel olarak uyarı çıkarmasıyla ilgili kalbin bir hastalığı olduğu zaman gerek kalpteki uyarıları düzenleyen, kalpte yeniden ritim oluşturabilen, hızlanmış olan ritimleri düzene sokabilen, hızlanmış olan ritimleri yeri geldiği zaman yavaşlatabilen, hatta çok hayati tehlike oluşturan durumlarda şok verme özelliği bile olan teknolojinin bize kazandırdığı elektronik aygıtlar. Tabii bu geniş bir yelpazede değerlendirilmesi gereken bir soru.
Peki kalp pili kimlere takılır? Hangi hastalıkların tedavisinde kullanılır?
Tabii bu geniş bir yelpazede değerlendirilmesi gereken bir soru. İlk aslında kalp pillerinin çıkış öyküsüne baktığımız zaman kalbi yavaş çalışan, nabzı yavaş atan insanlardaki nabzı hızlandırmaya yönelik ortaya çıkartılmış bir aygıt bunlar. Ancak teknolojinin getirdiği yenilikler ve gelişmeler neticesinde kalbi zayıf çalışanlarda bu zayıf çalışmayı biraz olsun hızlandırabilen, bu zayıf çalışmayı biraz olsun güçlendirebilen, işte yine bahsettiğim gibi kalbe gerektiği yerlerde elektroşok özelliği olan, hatta artık son geldiğimiz aşamada hasta fazla mesela ilaçlarını kullanmayıp da tuzlu yediği zaman, vücudunda fazla ödem toplandığı zaman onu bile uyarabilecek düzeye gelen teknolojik aygıtlar. Yani zamanla gelişme göstermiş bir elektronik cihazdan bahsediyoruz aslında burada. Bu öncelikle elektriksel olarak kalpte herhangi bir arıza varsa bu geçici bir şey de olabilir, kalıcı bir şey de olabilir. Zaten kalp pilleri de geçici ve kalıcı olmak üzere iki tane ayrı gruba ayrılıyor. Elektriksel olarak kalpte bir hasar varsa, kalp kendi uyarısını kendisi yeterince çıkartamıyorsa, uygun yerlerde hızlanması gereken yerlerde hızlanamıyorsa ve buna bağlı hastada baş dönmesi, çarpıntı, hatta ilerleyen aşamalarda fenalık hissi ve bayılma gibi şikayetler neden oluyorsa bu hastalar tabii kalp pili takılması gereken bir hasta grubunu oluşturuyor. Bir diğer hasta grubu da bizim kalp yetmezlikli hastaların pek çoğunda en korktuğumuz hayati tehlike oluşturan ritim bozuklukları ve ölüm, ani ölüm. Biz bu hastalarda çok korktuğumuz bir komplikasyon.
Evet.
Ani ölümden koruyan şu an için elimizdeki ilaç tedavisi dışındaki en önemli silahlardan birisi de kalp pilinin olup olmaması hastada. Yine ani ölümü koruması adına da kalp pillerini kullanabiliyoruz hastalarımızda.
Evet.
Doçent Doktor Alihanoğlu kalıcı kalp pili takılması işlemi nasıl gerçekleştirilir sorusunu da yanıtladı.
Belli bir oranda önleyebiliyor tabii ki. Kalp pili takılması işlemi Hafif kanamalı, yani çok yüksek riskli olmayan bir cerrahi müdahale. Lokal anesteziyle yapıyoruz. Yani hastalarımıza genel anestezi vermiyoruz. Lokal bir anesteziyle pektoral bölge dediğimiz, yani omzun alt kısmından göğsün üst kısmında yaklaşık bir 4 santimetrelik bir kesi oluşturarak ortalama yarım saatle 2 saat arasında süren bir cerrahi süreyle bu pilleri komplikasyon oranı oldukça düşük bir düzeyde olmakla beraber bu pilleri sorunsuz şekilde takabilmekteyiz. Ve dediğim gibi eskisi gibi değil, artık rutinde çok sık kullanılan cihazlar bunlar artık.
Doçent Doktor Alihanoğlu kalp pili olan hastalara seslendi, nelere dikkat etmeleri gerektiğini anlattı. Uyarılarda ve önerilerde bulundu.
Kalp pili taktığımız zaman hastalarımıza tabii yetkili firmalar tarafından kimlik kartı gibi kartlar veriyoruz. İşte üstünde takılan pilin cinsi, işte hangi hekim tarafından takıldı, hangi tarihte takıldı, hastanın tanısı gibi teknik bilgilerin olduğu bir kimlik kartı veriyoruz. Bu kartı bir kere hastalarımızın yanından ayırmamasını istiyoruz. Özellikle normalde eskiden olan kalp pilleriyle yüksek manyetik alanlarda ciddi problemler yaşayabiliyorduk aslında. Pillerimizde ciddi arızalar ortaya çıkabiliyordu ama şimdi teknolojinin getirdiği noktada taktığımız pillerin çoğu çok elektromagnetik alanlardan etkilenmeyen cihazlar. Ama yine de hastalarımıza yüksek elektromagnetik alanlara girecekleri zaman mutlaka dikkatli olmalarını ve o alanlardan uzak durmalarını öneriyoruz. MR'a falan girecekleri zaman evet şu an taktığımız cihazların pek çoğu MR uyumlu olsa da hastalara mutlaka MR'a girmeden önce hekiminizle irtibata geçin ve MR'a yönelik pillerin özel ayarlanması gereken bazı algoritmalar var. Onların ayarlatmalarını istiyoruz. Yine hastalarımızdan en çok gelen sorulardan birisi, bende kalp pili var, telefonla konuşabilir miyim, elektronik cihaz kullanabilir miyim gibi sorular geliyor.
Evet.
Eskiden olan bir aslında alışkanlığın devamı gibi bu. Artık kalp pili olan hastalarımıza uzun süreli olmamak ve pilin olduğu tarafta genelde telefonlarını kullanmak kaydıyla telefonla konuşmalarına müsaade ediyoruz. Herhangi bir sorun oluşturmuyor bu. Yine elektronik cihazları çok uzun süre olmamak kaydıyla güvenle kullanabilirler bu hastalarımız.
Evet. Evet.
Kalp pili dendiği zaman çok gözlerinde büyütmesinler. Gerçekten endikasyon konuyorsa ve bir hastaya kalp pili takılması gerekiyorsa kalp pili tedavisi alternatif olmayan bir tedavidir.
Hı hı.
Bunu bir kere akıllarına tutmaları gerekiyor. Kalp pili takılması bir hastanın hayat konforunu veya sosyal yaşantısını hiçbir şekilde etkilemez. Normal sosyal yaşantısına eskisinden olduğundan daha iyi bir şekilde devam edebilirler. Kalp pili takılması gerekiyorsa ve bu uygun endikasyon konulduğu zaman hastalarımız kendilerine kalp pili taktırmaktan çekinmesinler. Uygun ellerde güvenilir, tecrübeli kişiler kendilerini güvenle teslim edebilirler.